Sevgili arkadaşım merhabalar tekrar. Seninle bu videomda tüzel kişiler ve tanımlara dair yaptığım ders anlatımını pekiştireceğiz ve 5 soruda tüzel kişilerle ilgili vatandaşlık bilgisinden neler gelebilir ve benim anlattığım o videoda en sonda bazı önemli tanımlar veriyorum sana. O tanımlarla ilgili neler gelebilir bundan bahsedeceğiz. Videomu ben sana yukarıya link olarak bırakıyorum. O konu anlatımını dinlemediysen, unuttuysan, bir eksikliğin varsa yukarıdaki linkten izleyerek takipte kalabilirsin. Peki artık tüzel kişiler ve yaptığım medeni hukukun sonunda yaptığım tanımlara ilişkin soru çözümüme başlayabilirim. 5 soruda artık içinden geçmeye hazırım. Birinci soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi kamu hukukuna tabi tüzel kişilerden değildir? Bir kere tüzel kişiler kendi içinde kamu hukukuna tabi, özel hukuka tabi diye bir ayrıma sahipti. Bu anlamda kamu hukukuna tabi demek ne demekti arkadaşım? Devlet kurumu ya da devlete bağlı bir kurum demekti. Belediye gibi, işte il özel idaresi gibi, köy gibi, büyükşehir belediyesi gibi yapı, TRT, RTÜK, SPK, BDDK gibi yapılar devletle ilgili ya da devletin kurumlarıydı. Kamu hukukuna tabi tüzel kişilerdi. Ancak vakıftı, dernekti, bununla birlikte işte şirketlerdi, özel hukuka tabi tüzel kişiler. Yani bina, yapı devlet dairesinin ise kamu hukukuna tabi, devlet dairesi değilse özel hukuka tabi de diyebilirim genel itibarla. Bu anlamda belediye kamu hukukuna tabi, köy kamu hukukuna tabi, TRT kamu hukukuna tabi, RTÜK kamu hukukuna tabi, ancak vakıflar özel hukuka tabidir ve ben vakıfı işaretledim birinci sorumun cevabı olarak. İkinci bir soruma geçiyorum. Soru aynen şöyle. Aşağıdakilerden hangisi kişi topluluğu şeklinde örgütlenen tüzel kişilerden değildir? Bir diğer ayrım da tüzel kişilerde neydi? Kişi topluluğu ve mal topluluğu şeklinde örgütlenmeydi. Eğer bir yer kurulurken, bir tüzel kişilik var olurken ana unsur kişiler yani insanlarsa ya da kuruluşunda en az şu kadar kişi lazım diye asgari bir kişi sayısı veriliyorsa kişi topluluğuydu. Hatırla dersten. Ancak bir yer kurulurken, bir tüzel kişilik var olurken ana unsur kişiler değil de mallar yani eşyalar, nesnelerse mal topluluğuydu. Bu anlamda bir başka deyişle kuruluşunda asgari bir kişi sayısı şart koşulmuyorsa benim için mal topluluğu olarak da nitelendirilebilirdi. Hatırlarsan derste dernek en az 7 kişiyle kurulan, kazanç paylaşma amacı gütmeyen kuruluştu. Dolayısıyla derneğin dernek olması için en az 7 kişi lazımdı kişi topluluğu. Kooperatif yine en az 7 kişiyle ama bu sefer kar, menfaat, kazanç sağlamak amacıyla kurulurdu. Bu anlamda kooperatifin kurulabilmesi için de en az kaç kişi lazım? 7 kişi, kişi topluluğu. Belediye en az 5000 kişinin olduğu yerlerde kuruluyor, kişi topluluğu. Büyükşehir Belediyesi 750 bin nüfuslu yerlerde kuruluyor, kişi topluluğu. Köyler 152 bin nüfuslu yerlerde kuruluyor. 152 bin nüfus aralığında olan yerlerde kişi topluluğu. Devlet bile bir tüzel kişidir. Devlet bile bir kişi topluluğudur dedim sana derste, hatırlıyor musun? Sınırları belli bir kara parçası üzerinde bir egemenliğe bağlı olarak örgütlenen insan topluluğuna devlet denir. Yani insan unsuru olmazsa, kişi unsuru olmazsa devlette olmaz demiştim. Bu anlamda vakıfa geldiğimde ise vakıfın tanımı neydi? Belli bir mal varlığının belirli bir amaç için özgülenmesiyle oluşurdu. Belirli bir mal varlığı bir amaç uğruna tahsis ediliyor, özgüleniyorsa buna vakıf denirdi. Ve vakıfı vakıf yapan bir amaç uğruna tahsis edilen eşyalar, mallarmış. Bu anlamda kuruluşu da bir kişiyle bile kurulabilir vakıf. Ekstra bir asgari kişi sayısı şartı öngörmüyor. Bu anlamda vakıf mal topluluğuydu. Hastane, üniversite, SGK gibi yapıları mal topluluklarına örnek vermiştim. Hangisi kişi topluluğu şeklinde örgütlenen tüzel kişilerden değildir diyor. Yani soru bir başka deyişle hangisi bir mal topluluğudur diyor. O zaman dernek, hop şöyle baktım, kişi topluluğu, belediye kişi topluluğu, köy kişi topluluğu, şirket kişi topluluğu ama vakıflar bir mal topluluğudur. ÖSYM'nin sorduğu sınavda aynı şekilde sorulmuştu. Hangisi bir mal topluluğudur dedi, cevap vakıftı. Hangisi kişi topluluğu değildir dedi. Yine cevabı mal topluluğu olduğu için vakıf olarak işaretletti bana. İnşallah sana da işaretletmek isterse şak diye işaretleyeceksin. Döndüm bir diğer soruya. Menfaat ve kazanç paylaşma amacı gütmeksizin. Menfaat ve kazanç paylaşma amacı olmaksızın en az 7 kişi tarafından kurulan tüzel kişi aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere kar, menfaat, kazanç paylaşma amacı yoksa ve en az 7 kişiyle kurulan bir yapıyı soruyorsa dernek diyeceğim. Ama soru şöyle deseydi: kar, menfaat, kazanç sağlamak amacıyla yine en az 7 kişiyle kurulan yapıyı sorsaydı kooperatif derdim. Unutma, dernek de kooperatif de en az 7 kişiyle kurulabiliyor. Ancak kooperatifin farkı kar, menfaat, kazanç paylaşmak amacıyla kurulmasıdır. Dernek kar, kazanç, menfaat amacı olmaksızın kuruluyor. Lütfen unutma. ÖSYM bir yerde şunu da sordu bana. Dernekler en az kaç kişiyle kurulur dedi. 2016 olsa gerek sorunun yılı.
2016'da sordu. Dernek kurulabilmesi için en az kaç kişi lazımmış? 7 kişi. Bunu da sana güzellikle hatırlatayım. Peki bir diğer soruma geldim sevgili arkadaşım. Kooperatif en az kaç kişiyle kurulur? 7 dedim. Az önce de işaretledim. Dernek de en az 7 kişiyle kuruluyor. Kooperatif de en az 7 kişiyle kuruluyor. O zaman bir diğer soruma rahatlıkla geçebilirim. Soru aynen şöyle. Miras hukukunda ölen ya da miras bırakan kimseye ne ad verilir? Şimdi miras hukuku için ölen ya da miras bırakan kimsenin adına biz muris adını vermiştik. Ölen ya da miras bırakan kimseye muris adını vermiştik. Hatırla. Murisin bıraktığı hak ve borçların tamamına da tereke demiştik. Ölen kişinin bıraktığı hak ve borçların tümüne tereke denir. Hatta dersimde nasıl anlatmıştım? Ölen kişinin bıraktığı, ölen kişinin terk ettiği hak ve borçların tamamı tereke. Bu anlamda ölen kişinin terekeyi yani mirasını alabilmeye hak kazanan yakınlarına varis adı verilirdi sevgili arkadaşım. Bu anlamda sana o derste birçok tanımdan bahsetmiştim. ÖSYM sorduğu için tam medeni hukuktan çıkarken bazı önemli tanımları da yapıp öyle gideyim dedim. Velayet, ergin olmayan çocukların üzerinde ana babasının sahip olduğu hak ve sorumluluklardı. Vesayet, ana baba yoksa onun kadar geniş yetkilere sahip vasi atanabilirdi. Vesayet makamı derdik buna. Hatırla, geniş yetkili olarak mahkemece atanan temsilci vesayet makamıydı. Vasiydi sevgili arkadaşım. Kayyım dediğimiz mal varlığını yönetmek gibi sınırlı işleri görsün diye atanan temsilciydi. Hatırlatmış olayım. Bu anlamda tekrar tekrar söyleyelim. 1. Ölen ya da miras bırakan kimseye ne ad verilir? Muris. Ölen kişinin mirası almaya hak kazanan yakınlarına ne ad verilir? Varis. Ölen kişinin bıraktığı hak ve borçların tamamı neymiş? Tereke. Terk etmekten aklına gelecek. Her zaman sorulabilir. Her zaman karşına çıkabilir. O zaman ne yaptık? 5 soruda vatandaşlıkta medeni hukuk için anlattığım son dersin içinden geçtik. 5 soruda özetledik. Sen de burayla ilgili eksiğin varsa, ki sanmıyorum, varsa bu videoyu, bahsettiğim videoyu izleyebilir. Sonra geri dönüp bu videoyu da izlersen tekrar efsane bir şekilde pekiştirmiş, sınav kitaplarında ne çıkarsa yapabilir hale gelmiş olursun. ÖSYM'de sorarsa şak diye işaretlersin. Beni dinlediğin için çok çok teşekkür ederim. Yeniden seninle buluşmak güzel bir keyifti. Yeni bir projede, yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kal.